İddialaşmaktan vazgeç artık.
Hadi gel de ifadeni alayım hadi. Vuracaksın topa, vuracaksın.
Annen seni almaya gelmiş, evine dönüyorsun.
Yapma! Seni ne kadar aradığımı bilmiyor musun? İmdat! Var mı? Bu çocuğu ne hale getirdiğinin farkında değil misin sen? Hala bu adamı dinlemeye devam mı edeceksin?
Sen al bu hanımı da ikile buradan.
Ne diyorsun lan sen?
Yaklaşmayın. Bırakın o silahı. Yalvarırım bırakın lütfen.